Değerli arkadaşlar, Anayasa Candır program serimizin yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Kıymetli Ayşe hocamız da bizimle her zamanki gibi. Hocam hoş geldiniz, nasılsınız?
Burhan Bey, çok teşekkür ederim. İyiyim. Sizi de iyi gördüm.
Çok teşekkür ederim hocam, sağ olun. Biz en son hocam kamu yararından hareketle devam ediyorduk. Bu mantıkla da devam edelim. Şimdi kamu yararı deyince hocam anayasayı tekrar gözden geçiriyorum. Aslında ilginç bir tanım var. Mülkiyet hakkı otuz beşinci maddede şöyle diyor. Herkes mülkiyet ve miras haklarına sahiptir. Bu haklar ancak kamu yararı amacıyla kanunla sınırlanabilir. Mülkiyet hakkının kullanılması toplum yararına aykırı olamaz demiş. Burada bir kamu yararından bahsediyor. Sonra devam ediyoruz hocam. kırk üçüncü madde kıyıları konuştuk. Ama onun üzerinde bir üst başlık var. Kamu yararı. Bazı yerlerde de hocam kamu düzeni diyor. Sürekli. Şimdi hocam e, kamu yararı ve kamu düzeni arasındaki fark ne? Anayasa bize bu konuda ne düşünür, e, e, düşünerek neler söylüyor? Ama ben hocam ta en başa geçmek istiyorum. Hocam kamu nedir?
Peki. Çok teşekkürler. Evet, giderek aslında e, anayasanın derinliklerine doğru yol alıyoruz. E, anayasada bu bahsettiğiniz kavramların tanımı yapılmamış. Yani anayasanın bu şekilde bir e, tanımlar maddesi yok. Mesela izleyicilerimiz rastgele bir kanun açsa, e, kanunun başında ilk madde, e, ikinci madde, üçüncü madde, muhtemelen üçüncü maddede bir tanımlar maddesine denk gelir. Çünkü kanun kendi içerisinde kullandığı ifadeleri yeknesak hale getirmek ister. Bu kanun yapım tekniğinde vardır. Anayasamızda bu şekilde tanımlar yer almıyor. Ve bu tanımlar çok temel tanımlar. Şimdi bugün konumuz olan kamu yararı gibi, kamu düzeni gibi. E, bu açıdan bunların e, açıklanması, bunlardan ne anlaşılması gerektiğinin konuşulması da kanımca çok önemli. E, bugün yine söyleşi süremiz içerisinde e, bunları açıklığa kavuşturmaya çalışalım. E, kamu sözcüğüne baktığımızda öz Türkçe bir e, sözcük. Kamdan geliyor, toplanmak, bir araya gelmek e, anlamına geliyor. Dolayısıyla kamuda toplum, bir araya e, gelen insan topluluğu anlamına geliyor. Tabii e, bizim hukuk düzenimiz çerçevesinde de e, o ulus devleti oluşturan e, millet, ulus, yani bu aralarında da tabii ki e, vatandaşlık bağı olan, aynı e, devlete mensup olma duygusunu taşıyan insanların birliği anlamına geliyor kamu. Yani sadece toplum değil, toplumun aslında ötesinde bir kavram.
E, kamu yararı o zaman ne? İşte bu bahsettiğimiz birebir insanların bir araya gelmesinden oluşan bir artı bir artı bir eşittir sekiz on değil. Orada bir ortak duygu ve düşünce birliği, ülkü birliğiyle oluşan birlikteliğin yararı. Bu şu anki yararı olduğu gibi orta ve uzun vadede gelecekteki yararını da kapsıyor. Bu açıdan da aslında bilinçli bir e, toplum olmayı bize hatırlatan, düşündüren ve bizim birliğimizin neye dayandığını, bu hukuk düzeninde kurallar konulurken hangi metrenin, hangi ölçünün kullanılması gerektiğini gösteren bir kavram. Tabii ki e, bireyler öncelikle kendilerini gözetirler. Bu hepimizin varoluşundan itibaren kendini bilen her insanın varoluşuyla birlikte e, sahip olduğu bir duygu. Yani varoluş dürtüsü, hayatta kalma dürtüsü, bireysel sürdürülebilirlik. Ancak insan toplumları e, bu evrimsel süreç içerisinde bir e, birlikte yaşama kültürü içerisinde bu kültürü giderek geliştiriyorlar, giderek kurumlar oluşturuyorlar, kurallarla yaşamaya başlıyorlar ve bu da bir kültür yaratıyor. Bu kültür e, ulus kültür düzeyine geldiğinde işte kamu yararı kavramı da aslında beliriyor. Çünkü artık o kurallarla e, yaşayan toplumun bu kuralları koyarken e, bir ölçü gözetmesi gerekiyor. Senin, benim, onun yararı ile e, bu işi yürütmek, yani sürdürülebilir kılmak mümkün değil. Nasıl bireyler kendi varlıklarını ve sürdürülebilirliklerini arzu ediyorlarsa, buna yönelik hareket ediyorlarsa, e, uluslar da varoluşlarını sürdürebilmek için belirli şekilde davranmak zorundalar. O davranış içerisinde tabii ki ne var? Hukukun yapılması ve uygulanması var. Hukuk düzeni de zaten bunu ifade ediyor. O zaman bir ulus kendi hukukunu yaparken ve uygularken gözetecek olduğu değer, sağlamayı hedeflediği sonuç kamu yararı. Bu şekilde ifade edebiliriz. Anayasamızda da baktığımızda ilginç bir şekilde sizin de ifade ettiğiniz üzere ilk defa nerede karşımıza çıkıyor? Mülkiyet hakkı. Mülkiyet hakkı çok bireysel bir hak. Anayasamızda açıkça tanımlanmış. Biz mülkiyet hakkını tanıyan bir devletiz. Böyle bir e, ulusal hukuk düzenimiz var. Ve e, özgürlükçü bir demokrasiyiz. Bunun içerisinde mülkiyet hakkını da e, olabildiğince az sınırlamak yer alıyor. Ama nasıl sınırlanabileceğini belirtiyor anayasa. Eğer kamu yararı varsa o mülkiyet hakkı sınırlanır diyor.
Kamu yararı varsa tabii ki kanunla olacak bu da. Yani kanun altı bir düzenlemeyle yapılamaz. Ama kamu yararı, kamu yararı e, o malcanın yongasıdır dediğimiz e, mülkiyet hakkımızın karşısında bir dengeleyici unsur olarak çıkıyor. Demek ki kamu yararı burada sınırlayıcı bir etkiye sahip. Neden? O ulusun uzun, orta uzun vadeli e, menfaatleri için, iyiliği için, sürdürülebilirliği için getirilmiş. Sonra bakıyoruz bir de ayrıca başlık var sizin de belirttiğiniz üzere. Kamu yararı diye bir üst başlık var. Altında kıyıların korunması var. Toprak mülkiyeti var. Hemen ben de sizin tekrar bakayım. Toprak mülkiyetinin düzenlenmesi var. Bakın toprak da bir mülkiyet konusu, yine mülkiyete bağlanıyor konu. Nasıl değerlendireceğiz bu toprağı? Tarım, hayvancılık e, alanında çalışanların korunması var. Çünkü topraktan beklentimiz bizi beslemesi, bizi e, yaşamımızı bize sağlaması. Sonra da tabii bakın ne var? Kamulaştırma var, devletleştirme var. E, ve tabii onun karşılığı olarak özelleştirme de var. Burada da yine kavram yine mülkiyete bağlanıyor. Yani elinizdekinin alınması da bir hukuk devleti içerisinde mümkün mü? Mümkün. Neden? Kamu yararı gerekçesiyle. Değil mi? Ve en sona doğru da ormanların korunması bağlamında da yine bir takım hak sınırlamalarının kamu yararıyla getirilebileceği belirtilmiş. Demek ki anayasa kamu yararını bir dengeleyici unsur olarak koymuş. Anayasamızda şunu anlıyoruz. Anayasamızın amacı kişilerin sahip olduğu e, malı, mülkü, e, hakları sınırlamak değil. Baştan böyle bir amaçla başlamıyor. Mümkün olduğu kadar bu alanı geniş tutuyor ama kamu yararı söz konusu olduğunda bunun kanunla sınırlanabileceğini de belirtiyor. E, bu durumda tabii e, şu soru da aklımıza geliyor. E, kanunla sınırlanabilir dedik. O zaman kanunlar nasıl yapılmalı? E, yakın zamanda okuduğum bir makalede Anayasa Mahkemesi'nin e, uzun yıllar önce verdiği bir karardan bir e, alıntıya denk geldim. Ben izninizle onu okumak istiyorum çünkü ben okuduğumda çok etkilendim, çok hoşuma gitti. Bu arada bizim Anayasa Mahkememiz dünya anayasa mahkemeleri arasında çok saygın bir konuma sahip. Diğer anayasa mahkemelerine baktığımızda e, kıdemli anayasa mahkemeleri arasında yer alıyor. Ciddi bir içtihat birikimine sahip. E, bu da bizim ulusal değerlerimizden birisi. Bunu da bir kere daha paylaşmak istiyorum. Şimdi bu e, karar alıntısını okuduğumda da hem e, Türkçemizin kullanımı açısından hem arka planda yatan hukuk devleti nosyonu açısından da e, ne kadar güçlü kararlar verebildiğine dair bir örnek paylaşmış olacağımı umuyorum. Evet, bakın aynen şunu söylüyor. <clears throat> Öncelikle hukuk devletinin taşıması gereken özellikleri ifade ediyor Anayasa Mahkemesi. Çünkü bir devlet e, hukuk devleti olabilir veya polis devleti olabilir. Bir devlete hukuk devleti diyebilmek için olmazsa olmaz koşullar nelerdir? Alıntıya başlıyorum. Yönetilenlere en güçlü, en etkin ve en kapsamlı biçimde hukuksal güvenceyi sağlayan hukuk devleti, tüm devlet organlarının eylem ve işlemlerinin hukuka uygunluğunu başlıca geçerli koşulu sayarak temel haklar ve özgürlükler yönünden anayasal ilkeler düzeyine ulaşmış kurallara dayanır. Hukukun üstünlüğünü, toplumsal barışı ve ulusal dayanışmayı amaçlamayan, anayasanın öncelik ve bağlayıcılığını gözetmeyen, hukukun evrensel kurallarına saygılı olmayan, adaletli bir düzeni gerçekleştirmeyen, kişilere değer vermeyen, çağdaş kurum ve kurallarla uyum sağlamayan devletin hukuk devleti olduğundan söz edilemez. Şimdi bunu bir kenara koyalım. Daha sonra bu bağlamda e, devletin tüm işlem ve eylemlerinin hukuka uygunluğundan bahsettiği için Anayasa Mahkemesi konuyu yasama işlemlerine yani kanunlara geçir, getiriyor. Ve şunu e, belirtiyor. Yasama işlemlerinin kamu yararını mutlaka amaçlaması gerekir diyor. Şimdi bin dokuz yüz altmış yedi tarihli karara gidiyorum. Bakın yıllar öncesine gittik. Anayasa Mahkememiz bin dokuz yüz altmış iki yılından itibaren var olan bir Anayasa Mahkemesi. Çok ciddi bir külliyatı var. Bu kadar yıl öncesinden karar getirebiliyoruz, okuyoruz. Ee, yine aynen alıntıyı okuyorum. Hukuk devletinin unsurları arasında kanunların kamu yararına dayanması ilkesi de vardır. Bunun anlamı kamu yararı düşüncesi olmaksızın yalnızca özel çıkarlar için veya yalnızca belli kişiler yararına herhangi bir kanun kuralının konulamayacağıdır. İptali istenilen kuralların yasalaşma sürecinden ve belirtilen olgulardan yapılan değişiklikle güdülen asıl amacın yalnızca belli kişilerin özel çıkarlarının korunmasını sağlamak olduğu ve bu nedenle de kamu yararına dayanmadığı sonucuna varılmaktadır. Bakın burada Anayasa Mahkemesi çok önemli bir tespit yapıyor. Çünkü önüne bir kanun hükmü gelmiş ve önüne getiren başvurucu da diyor ki, ey Anayasa Mahkemesi lütfen bir bak şuna. Bak nasıl kanun yapmışlar. Bu kanun anayasaya aykırı mı değil mi? Bir kere daha izleyicilerimize Anayasa Mahkemesi'nin işlevini hatırlatalım. Anayasa Mahkemesi anayasayı elinde tutuyor, önüne getirilen kanuna bakıyor ve anayasaya uygun mu onu değerlendiriyor. Şimdi Anayasa Mahkemesi bu uygunluğu değerlendirirken eline ölçüt olarak, metre olarak kamu yararını almış. Ve bakıyor bu kanun kamu yararı için mi çıkarılmış yoksa bireysel özel çıkarlar için mi yapılmış? Vardığı sonuçta Kamu yararına dayanmıyor. Yalnızca kişi yararına yapılan kanunlar kamu yararı kavramı ile bağdaşmadığı gibi hukuk devleti anlayışı ile de ters düşer. İptal istenilen kurallar bu yönden anayasada öngörülen hukuk devleti ilkesine aykırıdır. Şimdi biz izleyicilerimizle uzun bir süredir birlikte olduğumuz için onlar bu kavramlara artık hakim oldu. Hukuk devleti nedir ve hukuk devletinin unsurları nelerdir? Bu nedenle biz de bunları rahatlıkla kullanabiliyoruz. Kamu yararı kavramının da ne kadar aslında pratikte etki yarattığı, yani işlevsel bir kavram olduğunu birebir bu Anayasa Mahkemesi kararının gösterdiğini düşünüyorum. Yani şu konuda hiçbir tereddüdümüz olmasın. Ülkemizde çıkan her kanunun bu kamu yararı metresiyle ölçüldüğünde boyunun yeterince uzun olması gerekiyor. Yani e, sınırda kalırsa dahi olmaz. Yeterince uzun olması gerekiyor. Ha, metreyi kim tutuyor? İşte Anayasa Mahkemesi tutuyor. Eğer bu şekilde bir başvuru yapılırsa, yani bu çıkarılan kanun kamu yararını gözetmiyor denilirse Anayasa Mahkemesi bunu değerlendiriyor. Hangi çerçevede değerlendiriyor? Burada eğer kamu yararı yoksa hukuk devleti ilkesi çiğnenmiştir esasından değerlendiriyor. Çünkü anayasamızın ikinci maddesinde açıkça Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bir hukuk devleti olduğu belirtiliyor. Hukuk devleti kavramı o kadar kapsayıcı ve Anayasa Mahkemesi'nin de tabii ki önünü açan, e, elini güçlendiren ve korumakla mükellef olduğu bir kavram ki e, burada bakın kamu yararı kavramının da bu başlığın altına oturduğunu, yerleştiğini görüyoruz. İsterseniz bir es verelim, isterseniz bunun kamu düzeni kavramıyla bağlantısını da anlatalım. Ee, ama umarım yeterince açıklayıcı olmuştur ve soyut kalmamıştır diye düşünüyorum. Örneklendirebiliriz de isterseniz bunları.
Hocam şöyle, kamu yararı dediğimiz zaman bunun bir de zamansal boyutu var. Çünkü e, anayasamızın bir sosyal e, ülkedeki yaşamın çeşitliliği, zaman içerisindeki ihtiyaçları arttıkça bu ihtiyaçları karşılar şekilde kendi kendini yenileyecek şekilde e, yapıldığını, yani ezelden ebede gidecek bütün imkanları bize sağladığını konuşmuştuk. Tıpkı bir ağacın gövdesinin daha derin, fırtınalara daha dayanıklı olması için, işte e, gövdesinin daha sağlam, dallarının daha güçlü olması için ara ara budanmasının da mümkün olduğunu bu anayasamıza göre konuşmuştuk. Burada hocam demek ki bir zamansal akış içerisinde devletlerin, toplumların ihtiyaçlarını, öncelikleri değişebildiğinde anayasanın buna uyum sağlayabileceğini de konuşmuştuk. Burada kamu yararı deyince Şu anda var olan neslin e, yararından bahsetmiyoruz. Ben bir üç boyutluluk algılıyorum. Benden sonraki ve onlardan sonraki nesiller içinde bir kavrayıcı, kapsayıcı olan, zaman içerisinde anlamını kaybetmeyecek, nesiller boyunca anlam ifade edecek bir kamu yararı e, düşünüyorum. Dolayısıyla anayasamızda bahsedilen bu kamu yararı şu anda var olan nesil için bir kamu yararı değil. Nesiller boyu devam edecek, anlam ifade eden, ulus için anlam ifade edecek bir e, kamu yararından bahsediyor diye düşünüyorum. Bu zamansallık bakımından ne söyleyebiliriz hocam?
Genel olarak size katılıyorum. Kesinlikle gelecek kuşakları da kapsıyor ama bence bunun içerisinde bu kuşak da var. Çünkü biz bugün varız ve kısmen bir kısmımız yarın da var olmaya devam edecek. Ve biz çocuklarımız için her şeyi yaparız, torunlarımız için ölürüz. Yani biz aslında geleceği de yaşıyoruz. Bugün geleceği de yaşıyoruz. Böyle baktığımızda kesinlikle kamu yararı şu an itibarıyla bugün de bizi koruyor. Ama e, kamu yararı mutlaka içerisinde aslında sürdürülebilirlik kavramını barındırıyor. Kamu yararını bir kenara bıraktığımızda e, elimizde onu ikame edebilecek, onun yerine geçebilecek ve iş görebilecek başka bir ölçü kalmıyor. Bu açıdan e, aslında bağımsız yargının ne kadar önemli olduğu ve hakimlerimizin ne kadar kutsal bir görev gördüğü daha iyi anlaşılıyor. Çünkü önüne gelen davada kamu yararının ne olduğunu takdir edecek olan, değerlendirecek olan o davayı gören hakim. Şimdi konu buraya da gelmiş bulundu. Yani son sözü söyleyecek olan hakim. Tıpkı burada Anayasa Mahkemesi kararında olduğu gibi. Anayasa Mahkemesi bunu e, kanun anayasaya uygun mu denetlerken yapıyor. Ancak her gün mahkemelerimiz, e, idare mahkemeleri örneğin bir idari işlemin iptali için önlerine gidildiğinde o idari işlemin yine kamu yararına uygun olup olmadığını değerlendiriyor. Yani burada kamu yararı e, bütün aslında e, kararlara nüfuz eden, karar verilirken de hakimlerin gözetmesi gereken temel ölçü. Çünkü kamu yararını gözetmezsek neyi gözeteceğiz? Burada tabii ki şu soru da akla gelebilir. Bugün belki burada bırakıp kamu düzenine daha sonra yönelebiliriz. Biz çünkü ilk günden itibaren kişisel özgürlük alanının çok değerli, kutsal, korumalı, korunaklı bir alan olduğunu belirtiyoruz. Anayasamızın bu konudaki hassasiyetini de belirtiyoruz. Ee, acaba özgürlüklerin sınırlanmasında, genel olarak temel hakların sınırlanmasında kamu yararı bir gerekçe midir? Bu soru izleyicilerimizin aklına gelebilir.
Ee, yani seksen iki Anayasası'nın ilk halinde genel olarak sınırlama nedenleri arasında kamu yararı belirtiliyordu. Bakın sonra çıkarıldı. Demek ki orada çok ince bir ayar var. E, kamu yararını genel olarak bir sınırlama nedeni kabul etmek bir takım riskleri barındırıyor. Bu nedenle o bizim özümüz, bizim varlığımız için olmazsa olmaz özgürlüklere dair genel bir sınırlama olarak getirilmemiş. Bu hakimlerin işini de kanımca zorlaştırırdı böyle olsaydı. Dolayısıyla bir özgürlük sınırlanacaksa onunla ilgili gerekçelerin ayrıntılı olarak belirtilmesi gerekir. Ee, ve yine sonunda bunu tabii ki mahkeme o sınırlama o gerekçeyle uyumlu mu onu inceler. Yoksa genel olarak böyle bir genel battaniye gibi kamu yararı varsa sorun değil deyip geçilmiyor. Yani ama kamu yararı nerede açıkça belirtilmiş? Mülkiyet hakkının sınırlanmasında, yine e, toprağın kullanımında, işte gerekiyorsa kişilerin malının mülkünün kamulaştırılmasında. Yani daha çok mala dokunuyor bakın kamu yararı. Oradaki e, tercihi de görmemiz lazım, anayasanın tercihini. Yani iş örneğin bir e, mesela kişinin özgürlüğünden alıkonulması olduğunda kişi kamu yararı gerektiriyorsa tutuklanabilir gibi bir hükmü herhalde anayasamızda hiçbir zaman görmeyiz, göremeyiz, görmemeliyiz. Çünkü bunu yapmaya başladığımızda aslında hukuk devletini yitirmişiz demektir. Ondan sonra e, başka başka alanlarda e, konulacak diyelim bir takım e, maddi açıdan refah getireceği öngörülen hükümlerin bir anlamı kalmıyor. Çünkü içimizdeki o özgürlük kuşunu öldürüyorsunuz. Onu öldürdüğünüz anda kalan, kalanların bir kıymeti yok. Yani anayasanın niye bilgece bir yaklaşımını da burada dile getirerek en azından ben e, sözlerimi sonlandırayım bugün için.
Hocam çok teşekkür ederim. Bu kamu yararı kavramının e, siyasi iradenin keyfiliğinin önündeki en önemli engel olduğunu düşünüyoruz. Hem anayasa yargısına tabi hem de hukukla ilgili e, her türlü yargılamaya tabi kılınarak keyfiliğin önlenmesinin sağlandığı e, harika bir düzen var. Hocam bir sonraki programda bu kamu yararıyla kamu düzeni arasındaki farkın üstünde e, biraz duralım ve kamu yararından biraz daha devam edip sonra kamu düzenine doğru ilerleyelim hocam. Çok teşekkür ederim.
Tabii,
Ağzınıza sağlık.
ben teşekkür ederim.